Suzi ve Bozi.
Bugünkü rengimiz turuncu.
Siz de şöyle bir etrafınıza bakarsanız ne çok turuncu var şaşarsınız.
Portakal turuncu.
Mandalina turuncu.
Balkabağı turuncu.
Bak Suzi, basketbol topu da turuncu.
Aa evet. Havuç turuncu.
Hurma turuncu.
Aa Bozi, şu sincaba bak, o da turuncu. Bak Bozi, oyun hamurum sarı.
Benimki de kırmızı.
Hadi karıştıralım. Ne renk oldu?
Turuncu.
Kayısılar turuncu.
Şuradaki çiçekler turuncu.
Sonbahar yaprakları da turuncu.
Ne oldu Dombi? Neden avlıyorsun? Ya korkacak bir şey yok. O sevimli bir ördek. Ne? Korkmadın mı sen? <laughs> Gördüm. Ördeğin ayakları ve gagası da turuncu.
Hadi siz de biraz dikkatli olun ve etrafınızdaki turuncuları bulun.
Turuncu, turuncu, turuncu.
Turuncu, turuncu, turuncu. <laughs>
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.